Yades Yapı Denetim Programı'nın 2015-01-003 versiyonunda eklenen toplu hakediş talep özelliğini anlatacağımız dersimize hoş geldiniz. Firmanızda yüklü olan programın versiyonunu ana işlemler sekmesinde versiyon kontrol kısmından takip edebilirsiniz. Dersimizin konusu olan toplu hakediş talebinde bulunmak için Bakanlık İşlemleri sekmesinde toplu hakediş talebinde bulunma butonunu tıklıyoruz. Bu butonu tıkladığınızda karşınıza sisteminizde kayıtlı olan güncel iflerin listesi gelecektir. Karşımızdaki tabloda iki tane if dikkatinizi çekecektir. İnşaatın seviyesi %60 ve %44 olarak gözükmekte. Bu iki tane if'in %10'arlık hak edişleri bakanlık sayfasına daha önceden talep edilmiş ve program bize bu ifle ilgili %50, ikinci ifle ilgili de %34'ü hak ediş yapabileceğimizi söylemekte. Ben inşaatın seviyesine bakıp buradaki bu ifle ilgili talep edilecek olan hak ediş oranı totalde %60 olarak belirliyorum. Ve ikinci ifime de %50 olarak bir hak ediş oranı giriyorum. Ben bu iki ifle ilgili toplam hak ediş oranını %60 ve %50'ye çekmek istediğimi belirttim. Bu ikisinin if seçimini yapıp seçilen ifler için hak ediş talebinde bulun butonuna basmam yeterli olacaktır. Bu işlemin sonunda işlem eğer başarıyla tamamlandıysa açıklama kısmında işleminiz başarıyla tamamlandı mesajını göreceksiniz. Hata aldığınızda ise hatanın detayı yazılacaktır. Ben şimdi burada bir hata almak istediğim için gerçekçi olmayan bir veri girişi yapacağım. Bakanlığın sayfasında %10'luk hak edişlerimiz var. Yani %10'un altında bir rakam giremeyiz. O nedenle ben de hata vermesini istediğimden dolayı totalde %5'e çekmek istediğimi belirtiyorum. Ve bakanlığın sayfasında hak ediş talebinde iki ifle ilgili bulunuyorum. Evet, iki if için bakanlığın sayfasında hak ediş talebinde bulunmak istedim. Birinci ifle ilgili bana dönen hatada subasman talebi alanına %10 ile %20 arasında bir rakam girmem gerektiğini söylüyor bakanlık web sayfası. İkinci ifimde ise bakanlığın sayfasında böyle bir ifin olmadığını görüyorum. Çünkü bu ifimiz bakanlığın sayfasından düşmüş ama bizim programda biz verileri güncellemediğimiz için, verileri sağlıklı işlemediğimiz için bu if hala bizim sistemimizde %10 seviyesinde görünüyor. O nedenle bu tarz bir hata mesajı ile karşılaştık. Talep işlemlerinde bütün ifleri tek tek bütün bilgilerini girdikten sonra toplu olarak seçili ifler için hak ediş talebinde bulun butonuna basarak hak ediş işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz.
Daha önceki videolarımızda da izlediyseniz hak ediş işlemleriyle ilgili hep toplu işlemler yapabilme şansına sahipsiniz. Yani toplu hak ediş talebinde bulunmak için toplu hak ediş talebinde bulunma butonunu, toplu hak edişler onaylandıysa bu onaylanmış olan seviye tespit taleplerini görüp eğer varsa karşısına gelip hepsini birden ödeme talebinde bulunabilir. Ve aynı zamanda bu talep etmiş olduğunuz hak edişlerinin çıktılarında toplu hak ediş yazdırma kısmından alabilme şansına sahipsiniz. Evet, herhangi bir ödeme talebi yapabileceğimiz hak edişimiz yok. Toplu hak ediş talebinde bulunmayla ilgili eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle.